Kuzey Makedonya'nın Manastır şehrindeyiz. Suyun akış sesini duyuyorsunuz. Dragor Nehri Manastır'ı ortadan ikiye ayırmaktadır. Tüm Balkan şehirlerinin ortak özelliğidir. Şehrin ortasından bir nehir geçer. Manastır, Makedonya'nın en büyük ikinci şehridir. Yunanistan'a yakındır. Babadağ eteklerine kurulmuş Osmanlı silüetini çok net bir şekilde taşıyan harika bir görünümü olan bir Balkan şehridir. Tarihi milattan önce 4. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Demografik yapı olarak baktığımızda büyük bir kısmını Makedonlar oluşturur bu şehrin. İkinci sırada Arnavutlar var, Türkler var, Ulahlar, Çingeneler, Sırplar ve Boşnaklar. Şehir merkezinde bir saat kulesi bulunmakta. Şu an oraya doğru ilerliyoruz. Görüyorsunuz saat kulesini. Saat kulesinin etrafı oldukça geniş. Bir tane park yapmışlar. Orada insanlar oturuyorlar, dinleniyorlar. Güzel tarihi bir havası var. Şehrin merkezinde Yeni Cami ya da Kadı Mahmut Efendi Camii bulunmakta. Saat Kulesi ve İsakiye Camii ile birlikte kent meydanında 3 ana yapı olaraktan hala günümüzde varlıklarını sürdürmektedirler. Manastır sakin bir şehir. Gerçekten insanın ruhuna işleyen, ruhunu besleyen bir şehir. Buradan şimdi Şirok Caddesi'ne doğru ilerliyoruz.